Avrupa Topluluğu Hristiyan Katolik Devletler Birliği'dir. Bu kazanın içerisine biz girmeyeceğiz. Niye? Çünkü onların dinini kabul etmediğiniz müddetçe onlar zaten sizi kendilerinden kabul etmeyecek.
Gelişti. Değişerek gelişti.
Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz. Lan mı? Lan mı? Evet. Canın sağ olsun.
Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? 2 senedir anamız ağladı. Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme. Ayıp be.
E senin çocuğun işsiz kalsın ya, ne yapalım? Otur otur.
İşsiz oğluna 3 milyon dolarlık bir gemi satın alarak.
E senin çocuğun işsiz kalsın ya, ne yapalım? Otur otur. Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil.
Yan gelip yatmadılar, can verdiler. Can verdiler. Bu vatan için can verdiler.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabı veriyor.
Bizim kuzularımızı gönderdiler.
Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz, değil mi? Asın El Kadi'yi tanıyorum, kendisine inanıyorum, güveniyorum, güveniyorum. Param kadar da kefil. Dinler de araçtır.